Aşağıdaki ilişkilerden hangilerinin fonksiyon belirttiğini belirleyiniz diye sormuş. Şimdi verilen bir ifadenin fonksiyon olması için neydi? İki şartı sağlaması gerekiyordu. Bunlardan bir tanesi tanım kümesinde kesinlikle açıkta eleman kalmamasıydı. Diğeri de neydi? Tanım kümesindeki bir elemanın aynı anda değer kümesinde iki farklı elemanla eşleşmemesiydi. Bu tarz sorularda da şunu inceleyeceğim. Tanım kümesinde açıkta eleman kalıyor mu, kalmıyor mu şeklinde bakacağım. Kalıyorsa fonksiyon değil, kalmıyorsa fonksiyondur diyeceğiz. Ondan da önce ne yapacağız arkadaşlar? Hangisi değer kümesi, hangisi tanım kümesi? Yani bu kümeleri belirlememiz gerekiyor. Her zaman verilen şuradaki ilk küme tanım kümesi olur. İkinci küme de değer kümesi olur. Şimdi bakın burada tanım kümesinden seçtiğim her reel sayı değerini gelip burada yerine yazdığımda sonuç yine bir reel sayı olacağından bu bir nedir arkadaşlar? Fonksiyon belirtir. Bunda bir sıkıntı yok. Ama mesela ne zaman fonksiyon olmazdı diye sorarsanız, eğer buradaki değer kümesini R değil de mesela şu değer kümesine R eksi vermiş olsaydı. Bakın buradaki çift kuvvetten dolayı ben tanım kümesinden negatif reel sayı da seçsem, pozitif reel sayı da seçsem hep karşıma ne olacaktı arkadaşlar? Pozitif sayılar çıkacaktı. Bu pozitif sayılar bu değer kümesine dahil olmayacaktı. Dolayısıyla tanım kümesinde açıkta olan elemanlar kalacaktı. Yani fonksiyon belirtmeyecekti o durumda. Şimdi gelelim B şıkkına bakıyorum. B şıkkında G ifadesi için demiş ki reel sayılarda tanımlı, tanım kümesi R, değer kümesi neymiş? Tam sayıymış. Ben gidip de tek tek bütün reel sayılara karşılık bir tam sayı geliyor mu diye incelemeyeceğim. Sadece bozan bir durum var mı? Bunu düşüneceğim. Buna odaklanacağım. Bir tane sayı buldum mu zaten fonksiyon olmayacaktır o. Şimdi B şıkkını bir inceleyelim. Bakın tanım kümesinden ben 1 bölü 3 sayısını seçiyorum. 1 bölü 3 bir reel sayıdır değil mi? Bu 1 bölü 3 sayısını gelip G ifadesinde yerine yazalım. Yani x gördüğümüz yere 1 bölü 3 yazıyoruz. Ne bulacağım sonuç olarak? 1 bölü 3. Bu bulduğum 1 bölü 3 bir tam sayı mı arkadaşlar? Bakın hayır, bir tam sayı olmayacak. Neden tam sayı mı diye inceledim. Çünkü değer kümesi tam sayı demiş. Bakın 1 bölü 3 bir tam sayı olmadığı için burada tanım kümesinden seçtiğim 1 bölü 3 elemanı eşleşemedi. Bir elemanla açıkta kaldı. Dolayısıyla fonksiyon belirtmemiş oldu. Gelelim C ifadesine. Bakın demiş ki H ifadesi tam sayılarda tanımlı, yani tanım kümesi tam sayılar kümesi, değer kümesi de tam sayılar kümesi olacak demiş. Yine tek tek bütün tam sayılara karşılık bir işte tam sayı geliyor mu diye düşünmeyeceğim. Şuna bakacağım. Bozan bir sayı var mı yok mu? Şimdi bakın mesela iki elemanını seçtik. 2 bir tam sayıdır. Gelip bunu h ifadesine bir yerine yazalım.
2 çarpı 2 artı 1 bölü 3 diyorum. 2 kere 2 4 artı 1 5 bölü 3. 5 bölü 3 arkadaşlar bakın bir tam sayı olmadığı için bakın 2 elemanı 5 bölü 3 çünkü buradaki değer kümesine dahil olmadığından ne oldu? 2 elemanı eşleşemedi. Eğer 5 bölü 3 elemanı bu kümeye dahil olsaydı 2 5 bölü 3 ile eşleşecekti. Açıkta kalmamış olacaktı. Ama bakın burada şu an şu haliyle 2 açıkta kalmış oldu. Eşleşemediği için bakın en az bir tane eleman bulduğum için tanım kümesinde açıkta kalan bu bir fonksiyon olmamış oldu. Ama mesela burayı değer kümesini Z değil de R ya da işte Q vermiş olsaydı o zaman ne olacaktı bakın. Burada rasyonel de bulsam tam da bulsam bakın değer kümesine dahil olacağı için o zaman fonksiyon olurdu. Gelelim D şıkkına. Demiş ki tanım kümesi tam sayılar kümesi, değer kümesi de reel sayılar kümesi olacak demiş. Verilen şuradaki ifadeye de baktığımda şunu düşünüyorum. İki ifade karşıma çıkar. Bunlardan birincisi bakın eğer pay paydaya tam bölünüyorsa tam sayı olur değil mi burası? Yok eğer pay paydaya tam bölünmüyorsa rasyonel kalır. Şimdi bakın tam sayı, her tam sayı ve her rasyonel sayı aynı zamanda bir reel sayı olduğu için bakın ben burada gelip x yerine hangi tam sayı yazarsam yazayım bu bulduğum sayılar hep değer kümesine dahil olacaktır. Yani tanım kümesinde açıkta eleman kalmamış olacaktır. Yani bakın bu bir fonksiyon olmuş olacaktır. Gelelim şimdi E şıkkına. E şıkkında demiş ki tanım kümesi reel sayılar, değer kümesi de yine reel sayılar kümesi demiş. Köklü ifadeyi de gördüğümde aklıma şunun gelmesi gerekiyor hemen. Eğer arkadaşlar köklü bir ifadenin derecesi çift olursa ki bakın burası karekök değil mi? Bu kökün derecesi 2'dir. Yazmıyor ama 2'dir. Eğer kökün derecesi çiftse içerisi hiçbir zaman negatif olmamalı. Çünkü negatif olursa reel sayılar kümesinde tanımlı olmaz o ifade. Bakın o zaman gelip ben burada bu söylediğime göre bir eleman seçiyorum bunu düşünerek. Diyelim ki eksi 3 sayısını seçtim. Eksi 3 bir reel sayı mıdır? Evet. Gelelim bunu m ifadesinde yerine yazalım. M eksi 3 eşittir. Kök içerisinde, karekök içerisinde eksi 3 oldu. Bakın dediğim ifadeye göre bu bir reel sayı belirtmeyeceğinden bakın reel sayı demiş değer kümesi için bu bir reel sayı belirtmeyeceğinden ne olacak arkadaşlar? Eksi 3 elemanı açıkta kaldı ve bu bir fonksiyon belirtmedi. Bu reel sayı değil. Nasıl bir sayı arkadaşlar? Karmaşık bir sayı bu arada. Gelelim şimdi.
F şıkkına baktığımda N ifadesi bu sefer dikkate ne demiş? R artıdan R'ye. Yani yukarıdaki bakın şartı ortadan kaldırmış oldu. Artık kökün içerisine her zaman tanım kümesi çünkü R artı olduğu için hep pozitif reel sayıları seçeceğimden dolayı bakın yukarıdaki gibi bir ifade kalmamış oluyor. O zaman bu bir fonksiyon belirtir. Çünkü ben x yerine hangi pozitif reel sayı yazarsam yazayım sonuç yine bir reel sayı olacaktır. Dolayısıyla fonksiyon belirtecek. Şimdi şu G şıkkına bakalım. T ifadesi demiş ki reel sayılardan reel sayılara tanımlı, tanım kümesi R, değer kümesi de R. Küp kök kök x demiş fonksiyonu da. Şimdi bakalım. Eğer kökün derecesi arkadaşlar tek ise içerisi negatif de olur, pozitif de olur. Hiçbir sıkıntı olmaz. Her iki durumda da ben içeriye hangi reel sayı yazarsam yazayım sonuç bir reel sayı olarak karşıma çıkar. Dolayısıyla bu bir fonksiyon belirtir. Son olarak H şıkkına bakıyoruz. S ifadesi demiş ki doğal sayılarda tanımlı. Yani ben doğal sayılardan eleman seçip burada yerine yazdığımda karşılığında hep bir eleman buluyorsam ne olur? Fonksiyon olur ama bulamıyorsam fonksiyon olmaz. Hemen bozan bir şart var mı ona bir bakalım. Bozan açıkta kalan bir eleman var mı onu düşünüyorum. Bakın ben 2 sayısını seçiyorum. Bu bir doğal sayıdır, değil mi? Bunu gelelim buradaki S ifadesinde yerine yazalım. 2 bölü 2 eksi 2'den 2 bölü 0. Ne oldu 2 bölü 0? Tanımsız oldu değil mi? Yani seçtiğim iki eleman açıkta kaldı. Tanım kümesinde açıkta eleman kalıyorsa ne oluyordu? Fonksiyon belirtmiyordu. Yani S de demek ki bir fonksiyon değilmiş. Yukarıdaki ifadelerden hangileri bir fonksiyondur demiş. Şimdi f ifadesine baktığımda tanım kümesi reel sayılar kümesiymiş. Değer kümesi de yine reel sayılar kümesiymiş. Ve fx ifadesini de bu şekilde vermiş. Şimdi bakın arkadaşlar, reel seçtiğim, tanım kümesinden seçtiğim her reel sayı değerini gelip burada yerine yazdığımda sonucun yine bir reel sayı olduğu açıktır zaten. Dolayısıyla tanım kümesinde açıkta eleman kalmadığından birinci öncülümüz fonksiyondur. F bir fonksiyondur. Aynı şekilde bakın G ifadesini incelediğimde tanım kümem tam sayılar. Değer kümem de tam sayılar kümesi. Bakın tanım kümesinden seçtiğim her tam sayıyı burada yerine yazdığımda yine sonucun bir tam sayı olduğu açıktır. Dolayısıyla G de yine bir fonksiyondur. Ancak üçüncü öncülümüze baktığımızda H için demiş ki tanım kümesi reel sayılar kümesi olurken değer kümesi doğal sayılar kümesi olacak demiş. Yani reel sayılar kümesinden sağlamayan, açıkta kalan bir eleman düşünüyorum. Hemen bulduk. Bakın diyelim ki eksi 2 bölü 3 seçtik. Bu bir reel sayı mıdır? Evet. Şimdi gelelim bunu h ifadesinde yerine yazalım.
Sonuç ne arkadaşlar? Eksi 2 bölü 3. Peki bu bir doğal sayı mıdır? Hayır, değildir. Bakın doğal sayı olmadığı için eksi 2 bölü 3 elemanı bir elemanla eşleşemedi. Açıkta kaldı. Dolayısıyla fonksiyon olmamış oldu. Yani cevabımız ne olacak? 1 ve 2 olacak. Aşağıda verilen ilişkilerinden hangisi z'den z artıya bir fonksiyondur demiş. Bakın z'den nereye? Z artıya. Yani tanım kümesi z olacak. Değer kümesi de ne olacak? Z artı olacak. Yani tanım kümesindeki buradaki tam sayıların hiçbirisinin açıkta kalmaması gerekiyor fonksiyon olması için. Şimdi bakalım. Şıkları tek tek inceleyeceğiz. Şimdi tanım kümesinden A şıkkına bakalım. Buna göre düşünelim. Tanım kümesinden diyelim ki bir elemanını seçtim. 1 bir tam sayıdır. Gelelim şimdi bunu burada yerine yazalım. 1 eksi 5'ten ne oldu? Eksi 4. Eksi 4 bir pozitif tam sayı mıdır? Hayır, değildir. Dolayısıyla bakın ne oldu? Bir elemanı açıkta kalmış oldu. Yani fonksiyon belirtmiyor o halde. Şimdi geliyorum C şıkkına. Bakın burada diyelim ki 0 elemanını düşünelim. 0 tanım kümesinden seçtim 0 elemanını. Geldim burada yerine yazdım. 0'ın karesi eksi 1. 0 eksi 1'den ne oldu? Eksi 1. Eksi 1 pozitif bir tam sayı mıdır? Hayır, değildir. Ne oldu? 0 elemanı açıkta kalmış oldu. Bakın C'de bir fonksiyon belirtmedi. E şıkkına baktığımda yine bir eleman düşünelim. Bu açıkta eleman kalacak şekilde bir sayı bulabiliyor muyum diye. Eksi 2 elemanını seçtim. Eksi 2 bir tam sayı. Geldim bunu burada yerine yazdım. 3 çarpı eksi 2 artı 2. Eksi 6 artı 2'den ne oldu? Eksi 4. Peki eksi 4 pozitif tam sayı belirtti mi? Hayır. Ne oldu? Eksi 2 açıkta kaldı. Fonksiyon belirtmedi. Tanım kümesinde çünkü açıkta eleman bulduk. D şıkkına baktığımda yine bakın 0 elemanını düşünelim. 0 bir tam sayıdır. Bakın ilk seçtiğim elemanları hep buradaki ilk kümeden seçiyorum. İkinci, yani burada fonksiyonda yerine yazıp da bulduğum sonuç değer kümesinde z artının bir elemanı mı değil mi diye bakıyorum. 0 bir tam sayıdır. Gelelim bunu burada yerine yazalım. F0 eşittir 0'ın karesinden ne bulduk? 0. 0'ın kendisi pozitif bir sayı mı? Hayır, değil. Dolayısıyla 0 elemanı açıkta kaldı. Bakın D de yine bir fonksiyon belirtmedi. Burada B şıkkına baktığımda bakın burada çift kuvvet var. Yani ben burada ne yazarsam yazayım sonuç pozitif, 0 hariç. Ama bakın buradaki birden dolayı da x'i 0 seçtiğimde de 0 artı 1'den sonuç 1. Yani hep bir pozitif tam sayı çıkacaktır artık karşıma. Dolayısıyla tanım kümesinde açıkta eleman kalmamış olacak. B şıkkındaki ifade fonksiyon belirtmiş olacak.